Ha.
Kız Yadigar.
He.
Ya Yadigar niye her işi biz yapıyoruz? Bu mukaddes hiçbir işin ucundan tutmuyor. O da çalışsın biraz ya.
İşte o kıyamet alameti olurdu Ayfer abla. Başka türlüsü mümkün değil.
Doğru deyin kızım vallahi. Ben hayatımda böyle rahat karı görmedim Yadigar. Kız karının iki aydan beri bacısı kayıp da umurunda bile değil ya. Hala süsünün püsünün peşinde. Kız Yadigar, bizim Dilber de buna uydu ya. Mukaddes Hanım nereye gidiyor? Dilber dibinde bitiyor yalaka.
<laughs> Yok yok, demin onu da kovdu, merak etmeyin.
Vallahi mı?
Vallahi.
Oh iyi olmuş. Beter olsun inşallah. Vallahi yağlarım eridi ha Yadigar. Kız bakma öyle. Geçen gün bana ne etti biliyor musun Yadigar? Dedim ki Dilber dedim şu işin ucundan tut acık dedim. Kız dedim benim bıkınım koptu. Bana ne dedi biliyor musun? Kusura bakma dedi Ayfer abla dedi. Ben dedi sanatçıyım dedi. Ben ancak dedi sizin dedi ruhunuzu doyurabilirim, midenizi doyuramam dedi. Haspam.
Ayfer amma söylendin de. Dır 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 dır. Hep bir şikayet, hep bir şikayet. Kız şükret haline de. Bak aç değilik, açık değilik de şükret haline.
Kız Yadigar sen ne diyorsun kız? Kafan mı güzel senin? Ne açıkta değil. Kız başımızda bir çatımız bile yok. Bak hele gökyüzüne bakıyık.
Kız bunu da bulamayan var da şükret Allah'ına şükret.
Yadigar, kız kurban olduğum içindeki poloniyi nereye soktuysan geri çıkar Allah aşkına. Hem acız hem de açıktayız ha.
Ula Ayfer tut şu çeneni tut. Ya bir işin ucundan tut ya çeneni kapada. Ha burama kadar geldi. Yeter da.
Ey sustum.
Günay kızım. Sen bana git o kilerden şey al da gel. Hani topladıydık ya kırmızı kırmızı yemişlerden. Onlardan kat da gel.
Hemen getireyim Yadigar abla.
Ay canım benim. Bak nasıl gırıtay. Bak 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 bak.
Ya bir insanın kaderi hiç mi değişmez arkadaş ya? Hayatım.
Canım.
Orada pastacıydık, geldik burada kilerci olduk. Mutfaktan çıkamadım anasını satayım ya.
Aşkım. Memnun değilsen seni Cevat'la Kamil'in yanına yollayayım.
E yok yok, en azından burası kuru.
Ha. Teşkilatıma bak ya. Ne söyleniyor ne şikayet ediyor. Ya yerim ben seni.
Şikayet etsem neye yarayacak ki? Ben durumu kabullendim artık. Hem sürekli senin yanında olabiliyorum. Daha ne isterim ki?
Seni var ya yerim, ham yaparım, içime sokarım.
<coughs> Yani.
Ama bir şey yapmıyoruz ki. Aşkım dedim, canım dedim, bebeğim dedim.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım, sana da.
Yadigar abla o kırmızı yemişlerden istedi.
Ha, aşkım ben onları hazır etmiştim. Sen yerini biliyorsun. Bir getiriverir misin?
Hı, tamam.
E, Günay, sana ne soracağım? Mustafa nöbetten dönmedi değil mi?
Yok görmedim, bilmiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam. E, Günay dur. Hayatım, Günaydın. Şunları Mustafa'ya götürüversene. Çocuk acıkmıştır, bir şey yiyememiştir.
Tamam. Şunları Yadigar ablaya bırakayım. Mustafa'ya götürürüm sonra.
Günaycığım bir de zahmet olmazsa Mustafa'dan dönüşte otuz lirayı alabilir misin? Bugün tıraş günü, benim tıraş olmam lazım.
Tamam alırım. Ay.
Ha, dur, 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 dur.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim. Biz bu kıza fazla yüklenmiyoruz değil mi?
Yani... Hayır canım, herkes işini yapıyor. Ah! Birol. E senin keçi boynuzun bitmiş canım.
Hı.
Aşkım, canım sen yerini biliyorsun bir tanem. Birol'a keçi boynuzu getiriversene.
Bana mı fazla yükleniyoruz acaba?
Yani herkes işini yapıyor canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.